Şimdi birinci sorunun adı nasıl? As regards gördüğümüzde aklımıza about gelecek. Çünkü as regards aslında havalı about'tur. Yani hakkında demektir ama bunun havalı kullanımıdır. Eş anlamı mesela as to'dur. Unutmuyoruz. As to ile ilgili ama bunu unutmuyorum. As to W H'yi çok sever. Hani as to when, as to why, as to whether ve benzeri gibi ifadeleri çok sever. In terms of, in view of'la aynı anlama gelir. Açısından, bakımından anlamına geliyor. In addition to, besides demektir. As well as demektir. Ekleme yapar. By means of, through ve via anlamlarına gelir. Yani aracılığıyla, vasıtasıyla. Instead of da rather than'le aynı anlama gelir ve A'dan ziyade B, hani tercih gibi düşüneceğiz. Şimdi buraya baktığımızda bakın ne diyor? Encompassing diyor. Encompass ne demekti hocalarım? Ki doğru cevap da olmuştur daha önce. Include demekti, değil mi? Yani contain demek, içermek. Şimdi bakıyoruz. Abstract philosophy içeriyormuş. A'yı içeriyormuş. Sonra pragmatik askeri strateji diyor. Şimdi o zaman burada A var, B var. O zaman benim şuna gitmem gerekiyor. İki seçenek benim için doğru cevap olabilir. Hani eğer A'dan ziyade B'yi içeriyor dersem instead of olur. Ama buna ek olarak bunu içeriyor dersem Ceyhan olur. Çünkü burada hakkında, bakımından, aracılığıyla gibi bir durum yoktur. E o zaman baktığımızda burada tercihli bir durumda yoktur. Çünkü devamına bakın hocam. Diyor ki yüzyıllar boyunca diyor Batı düşüncesini derinden etkilemiş bir ikililik diyor. O zaman benim A'yı da B'yi de içeriyor demem lazım. Cevabım olur Ceyhan. Yani hem bunu içeriyor hem de bunu içeriyor.